Selamünaleyküm arkadaşlar. İsmail'in arılığına geldik. Şimdi arılarını kontrol edeceğiz hep beraber. İsmail'le beraber. Buranın manzarası da böyle. Ama
Tamam. Al şeyin de burada. Şurubu yemişler mi?
he?
Şurubu yemişler mi?
Ben yemiş ya şunu.
İyi.
Kalmamış.
Somuruyorlar ya.
Yerler nektar gelmezse ne yapacak?
O ikinciye ham petek verdi düneyin.
Şuna mı?
He. O kabartmaya başlamışlar bak.
Evet. Yavaş yavaş kapatmışlar.
Hmm.
Bu tarafta.
İyi ben hani kapatacak mı diye verdim de.
Boşluklarda günlük yumurta var.
İyi.
Yok, böyle yan tutman lazım.
Böyle.
Hı. Bak yukarılara bal kemeri yapmaya başlamışlar şuraya.
Hmm. Aynen.
Bak bu da iğnesini saplamaya çalışıyor. Sapladı.
<laughs> Sapladı mı?
Ya sapladı da geçiremedi. Ama yüzükleri de yok.
Biraz benimkiler sert.
Seninkiler mi?
Şimdi uslanırlar da.
Arı bal yapmaya orta çıtalardan başlıyor.
Yani. Maşallah.
Burada üst tarafı sırlamaya başlamış. Ana arıyı görmedin değil mi?
Ben bakmıyorum.
Boyalı mı senin ana arılar?
Yok, boyasız benimkiler.
Güzel sırlamış üstü işte.
Hmm.
Bunu çamdan getirdiğin şeyler mi?
Yok, bunlar portakaldan.
Çam diyorum işte, portakal, narenciye. İyi, bunda oğul eğilimi yok.
Aynen.
Boşluklarda larvalar var.
Aynen. Yok, bunun şeyi güzel ya, bunun yavru atımı.
Varroa var mı? Varroa da görmedim arıların üzerinde. Ne kullanıyor varroa ilacı?
Vallahi kendimizce uçucu yağlardan falan.
Şu bu tarafa mı bakıyor bu çizgi olan yer?
Herhalde o tarafa bakıyor daha.
Çünkü biri bu taraf biri o taraf olmuş.
He, değişik, ben aldığım gibi bırakıyorum da. Sen artık ona dikkat et.
Yok şimdi artık bu şekilde yaptıysan böyle koymamız lazım.
Yok yok, hani sen aldığın gibi demek istedim.
Çünkü bak buraya kabartmış ya.
Aynen.
Ona göre kabartıyor. Şimdi zaten doğru yerde. Bak. Buralar bir buralardan kopmuş.
Aynen.
Larvalar oluşmuş.
Aynen. Çıkanların yerine zaten hemen yavru atıyor bu.
Şöyle larvayı çekek mi yakın?
Görükür mü?
Gözüküyor mu? Ekranda gözüküyor mu?
Gözüküyor. Buradan gözüküyor da şeyde gözüküyor mu bilmem.
Yok, ekranda gözüküyorsa şey. Yalnız sen bunu hastalığa yakalandırmışsın bu şeyi, kovanı.
Şuradan şöyle.
Yakalandırdın mı?
Yok.
Fark etmedin mi?
Ne hastalığına?
Yavru çürüğü gibi bir hastalığa yakalandırdın mı?
Yok.
Nereden fark ettin?
Şurada.
O kıştan belki kalanlar da olabilir belki onlar da yani.
Bak içe çökmüş.
Aynen. Canlı ya. Canlı değil mi? Canlı canlı o.
Onu orayı göremedik ya. Bir son çıtaya bakalım.
Onda da muhtemelen ya bal olacak ya yavru olması lazım.
Yalnız polen az gelmiş sanki.
Vallahi bilmiyorum.
Bak bu çıta bir polenin olması gerekirken larva var. Kenarlarda polen var.
Zaten aslında var ya, benim istediğim düzen bu. Ben şöyle bal kemeri istiyorum.
Evet.
Şu kemerin altında polenler, ortasında da zaten yavru istiyorum ben. Aslında benim istediğim gibi gidiyor bu aralar da.
Erkek arı da var.
<laughs>
Evet.
Erkek arı çok canım bizde.
Evet. Alt taraf olduğu gibi larva.
Yani. Duvarı bile yani şey olarak şey olsun dedim ben.
Evet. Şimdi bu duvar son çerçeveye kadar yumurta atıyorsa, bir de mevcut fazla ise şey yapabilirsin bunları.
Yani. Ya bunlar işte ayçiçeğine ben hazırlıyorum.
Bir de arıyı ezdirirsen arı hırçınlaşır.
Sinirlendi.
Şerbet vereceğim mi?
Vereceğim abi. Ben vereyim.
Şimdi şerbetlik burada ya.
Evet.
Onun için buraya koymuşsun. Burada olsaydı bunun önüne koyman gerekirdi.
Yani.
Şimdi niye burada? Hem buradan kabartıyor, hem buradan kabartıyor.
Evet.
İki tarafta da arı var ya.
Ya aslında ben buna iki tane katsam ikisini de kabartır da.
Yok, tek tek ver. Yoğunluk ona göre değil çünkü. Şimdi de İsmail şey yapacak, kendi kovanını açacak. O kağıtlar neyli yaptın?
Vallahi bunları ben ne yaptım? İçinde şey var. Kekik yağı falan onlardan
Tamam.
yaptım. İçinde bir de ondan sonra şey var bunların. Normal yemek yağı var ya.
He.
Yemek yağı emdirdim bunları. Isırgan otu yağı falan.
Asit falan ekledin mi hiçbir şey?
Yok onlardan.
Glumetrin ihtiva eden.
Bir öncekinde şey etkiledim. Neydi o? Baytakol muydu neydi?
He.
Kışın.
He.
O şeydi. Şuraya bakalım bunlar da. Aynen. Bunu da dün vermiştim. Bak bugün kabartmışlar.
Evet.
Aynen.
O ön çıtaya da belki ana arı oradadır ya. Son çıtaya yumurta atıyorsa. Biz bakmadık herhalde o çıtaya.
Bu zaten komple ballı sahibi bu.
Evet, komple bak.
Bu komple bak.
Zaten şerbeti şey yapmazsan, vermezsen aşağı yukarı kaç kilo bal tüketiyor o şeyi kabartmak için. Peteği. Şimdi bu güzel bir video olacak. Ben kendi aralığımda
Bunlarda da hepsi kurtçuklar var abi içinde.
böyle yakın çekim yapayım.
Gözüküyor mu orada? Şöyle mesela indirirsen.
Gözüküyor, gözüküyor. Şöyle.
Gözüküyor mu? Şunu. Bak bu taraf da aynı.
Evet, üst taraf bal kemeri.
Orada tutçuk. Larva dolu. Ana arı orada yok değil mi?
Vallahi ben abi şeyleri gördüm.
Ama arı mevcudun az gibi geldi bana.
Arı mevcudu biraz ben açtık aslında da bunları.
Yani biraz daha böyle yoğun olması lazım. Çıtalar arası.
Bunlar da kapalı yavrular şeyler. Şimdi hani dumana da çıkınca hepsi de aşağıda iniyor bunlar. Şey.
Ya akşam üzeri de olsa yine terletiyor, yine terletiyor Adana sıcağı. Gece dahi 25 derece.
Aynen bal kemeri yavru.
Evet, güzel. Gayet güzel.
Benim öyle ana arı merakım yok biliyor musun abi?
Hı.
Hani ana arıyı
Ya günlük yumurtayı görüyorsan zaten ana arıyı görmene gerek yok ya.
yani ben hani öyle anayı göreyim de ama ben şu pozisyonu gördüğüm zaman mesela yani hani ana yavru atıyor. Günlük yumurtası da var.
Tamam.
Şeyi de var yani.
Ya günlük varsa zaten ana da vardır.
Yani sıkıntısı yok. Ben öyle hani anayı arayayım da arıyı şey yapayım mesela.
Evet. Yok yok. Hani biz bazen şey yapıyoruz. Görürsem şey yapıyorum. Bazen ben de bulamıyorum ana arıyı.
Yani. Burada da aynı alt taraf polenle kapalı yavruları iç orta kısım komple bak şu balın altı komple C şeklinde polen abi bak görüyor musun şu taraf?
Evet.
Üst taraf, üst taraf.
Şuralar mı?
Biraz daha üstüne.
Şuralar polen zaten.
Aynı üstü bal,
O bal, polen.
polen, yavru.
Burada yavrudur o zaman.
Yavru yavrular da yavru zaten.
Duvarda. Maşallah. Kapalı yavrusu. Bal kemeri. Baksana orası da aynı komple. Ya ben de araya aslında daha yeni iş verdim. Hani dün başladım şeyine. Bundan sonra Allah izin verirse şey yapacağız yani.
Bir de bunu mesela kekik yağı, nane yağı, bir de katran bulayıp ondan sonra bal mumu yok mu?
Evet. Evet.
Bal mumuna daldır çıkart. Bu kağıtları öyle versen daha etkili oluyor varroaya karşı.
Ya bunun hani
Kimisi sedir katranı diyor, bilmem katran ağacı. Bu kovanda böyle arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.
iki su bir şeker.
İki su bir şeker mi yaptın bunları?
Aynen, iki su bir şeker şey.
Şimdi doğada nektar birebir şerbet oranındadır. Aynı özelliklere sahip. Yani doğadan gelen nektar yok mu? Birebir şerbet kıvamında.